Herkese merhaba. Ben Özel Bilecik Edebali Anaokulu'ndan Nurşen Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte pipet ile üfleme çalışması yapacağız. Hadi başlayalım. Pipetle etkinliğim için malzemeler: pipet, boncuk ve boş bir kağıt. Boş bir kağıdın üzerine pipetlerle üç tane yol çizdim ben. Şekli hiç fark etmez. Ben bu şekilde yapmak istedim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Boncuğumu yolların başına koyacağım ve pipet yardımıyla üfleyerek yolun sonuna getirmeye çalışacağım. Birinci yolumla başlıyorum. Evet, birinci yolumu tamamladım. Şimdi ikinci yoluma geçtim. Evet, ikinci yolumu da tamamladım. Şimdi üçüncü yoluma geçiyorum. Üçüncü yolumu da tamamladım. Etkinliğimiz bu şekildeydi. Üfleyerek nefes egzersizimizi de, egzersizimizi de yapmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Etkinliğimiz bu kadardı. sekizinci kitabımızdan otuz dördüncü sayfamızda bir deneyimiz var çocuklar. Bu deneyimiz şu şekilde oluyor. İki tane bardağa öncelikle lastik geçiriyorsunuz. İkisi de aynı boyutta olacak. Ve lastiklerin olduğu kısma kadar su dolduruyoruz. Daha sonra bir bardağımızı camın önüne güneş görebilecek bir yere koyuyoruz. Diğer bardağımızı ise gölgeye koyuyoruz. Birkaç gün geçtikten sonra sular aynı seviyede mi değil mi görelim bakalım. Gözlemlerinizi bana söyleyebilirsiniz. Fotoğraf çekebilirsiniz. Fotoğraflarınızı bana atabilirsiniz. sekizinci kitabımızdan da otuz, otuz bir, otuz iki ve deneyimizin olduğu otuz dördüncü sayfayı tamamlıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.